Neredesin sen?
Okulun arkasındaki kırtasiyecide çok nefis mallar gelmiş.
Ne malı?
Armağan yok değil mi?
Hala evde Haydar'la çalışıyor.
Güzel. Nenen.
Başladın.
Evet ama içmiyorum.
O ne demek o?
Anlatınca zevkten bayılacaksınız. <laughs>
Olamaz.
Ama daha anlatmadım ki. Ha, öyle desenize.
Yine geldi. Bana arkadaşlık teklif etse ölebilirim. Ben de.
İnanırım. El sallamasıyla bile bitkisel hayata girdiniz. Hmm. Ne haber Ömer?
Merhabalar.
Geldi.
Ee, sakın bir şey teklif etme, gözleri toprağa bakıyor.
Ne?
Şaka şaka.
Ayten'le Rüya'nın nesi var?
Ee, yok bir şey. Okul yıllığı için fotoğraf kılığına girdiler. Yıllık sorumlusunun dikkatini çekmeye çalışıyorlar da. <laughs> Alır mısın? <laughs> Ee, sizin bölümün kantini kapandı galiba. İki haftadır bizim kantine abone oldun sen.
Belki görmek istediğim biri vardır.
Kim?
Aa, konuşan fotoğraflar.
Sen akıllı kızsın Ayten. Kim olduğunu anlamadın mı?
Ben mi? Anlamadın mı? Anladım da anladığımı anlamamışım anladığım kadarıyla. Üzgünüm. Boş ver. Ben tahmin etmiştim.
Bravo Rüya. Seni ilk gördüğüm günden beri bunu biliyordum zaten. Sezgilerin müthiş. Sanırım buraya kimin için geldiğimi hemen fark ettin.
Aman Allah'ım. Ama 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 ben Ayten. Tamam Rüya, ne önemi var? Biz kardeşiz.
Mezarcıyı arayayım da yeri biraz geniş tutsun bari. <laughs>
Ayten'le Rüya da bildiğine göre burada söylememin sakıncası yok. Benimle çıkar mısın Cansu?
Şey, tütünü biraz sert demişlerdi.